Namaz nasıl kılınır? Yalnız kılan erkeğin namazı. Mesela, sabah namazının sünneti şöyle kılınır. 1- Önce, kıbleye karşı dönülür. Ayaklar, birbirinden dört parmak kadar açık olarak, paralel tutulur. Ellerin baş parmakları, Kulak yumuşaklarına değdirilir, avuç içleri kıble istikametine açılır. Niyet ettim, Allah rızası için bugünün sabah namazının sünnetini kılmaya döndüm kıbleye diye katten geçirildikten sonra Allahü Ekber diyerek göbek altında sağ el sol elin üzerine bağlanır. İki. Gözleri secde edilecek yerden ayırmaksızın a. Subhanek'e okunur. b. Evuzu besmeleden sonra Fatiha okunur. c. Fatiha'dan sonra besmele okunmaksızın bir zamm-ı sure. Mesela Elem tere keyfe okunur. Dipnot 1. Şafii mezhebine göre Fatiha ile zamm-ı sure arasında besmele okunur. 3. Zamm-ı sureden sonra Allahu ekber diyerek rükûa eğlenir. Ellerle diz kapakları kaplanır. Bel düz tutulur ve gözleri ayaklarından ayırmayarak üç defa Sübhane Rabbiyel Azim denir. Beş veya yedi defa da söylenebilir. 4. Semi Allahu limen hamide diyerek doğrulurken pantolon çekilmez ve gözler secde yerinden ayrılmaz. Tam dik durunca Rabbena lekel hamd denir. Bu dik durmaya kavme denir. 5. Ayakta fazla durmadan Allahu ekber diyerek secdeye gidilir. Secdeye giderken sırası ile A, sağ diz, sonra sol diz, sağ el, sonra sol el, burun ve alın yere konur. B, ayak parmakları kıble istikametinde bükülür. C, baş iki elin arasına alınır. D, elin parmakları kapanır. E, avuç içleri yere yapıştırılır. Dirsekler yere yapıştırılmaz. F. Bu vaziyetteyken en az üç defa Sübhane Rabbiyel Âlâ denir. Sonra 6. Allahü Ekber diyerek sol ayak yere yayılır, sağ ayağın parmakları kıble istikametinde bükülür ve uylukların üzerinde oturulur. Avuçlar dizin üzerine konur ve parmaklar kendi haline bırakılır. 7. Uyluklar üzerinde fazla durmadan Allahü ekber diyerek tekrar secdeye varılır. İki secde arasında oturmaya celse denir. 8. Secdede yine en az üç defa Sübhane Rabbiyal Ala dedikten sonra Allahü ekber diyerek ayağa kalkılır. Ayağa kalkarken ellerle yerden kuvvet alınmaz ve ayaklar oynatılmaz. Secdeden kalkarken, önce alın, sonra burun, sonra da sol el ve sağ el, sonra sol diz ve sağ diz yerden kaldırılmalıdır. 9. Ayaktayken, besmeleden sonra Fatiha ve bundan sonra bir zamm-ı sure okunup, Allahü Ekber diyerek rükûa eğlenir. 10. İkinci rekatte, birinci rekatte tarif edildiği şekilde tamamlanır. Yalnız ikinci secdeden sonra, allah Ekber deyince, ayağa kalkmayıp, uyluklar üzerine oturulur ve a ettehiyyâtü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena atina dualarını okuduktan sonra, önce sağa Esselamu aleyküm ve rahmetullah sonra sola Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye selam verilir. B selam verdikten sonra Allahümme ente's ve minkes selam tebarekte ya zelcelal ve'l ikram denir ve hiç konuşmadan sabah namazının farzını kılmaya kalkılır. Çünkü sünnetle farz arasında konuşmak namazı bozmaz ise de sevabını azaltır. Namazdan sonra her biri tamam olarak üç kere istiğfar okunur. Sonra ayet el kürsi ve 33 tesbih, 33 tahmid ve 33 tekbir ve bir tehlil yani la ilahe illallah vahdehu la şerikele Lehül mülkü ve lehül hamdü ve hüve ala kulli şeyin kadir okunur. Bunları sessizce okumalıdır. Yüksek sesle okumak bid'attir. Daha sonra dua edilir. Duada erkekler kolları göğüs hizasına kaldırır. Kollar dirseklerden bükülmez. Avuçlar açılır. Avuç içi semaya çevrilir. Çünkü nasıl namazın kıblesi Kâbe ise, duanın kıblesi de semadır. Duadan sonra, her birinde besmele çekerek, on bir ihlas, iki kul ve altmış yedi estağfirullah demek müstehaptır. Sübhane Rabbike, ayet-i kerimesini okuyup, elleri yüzüne sürer. Dört rekatlı sünnetlerin ve farzların, İkinci rekatinden sonra tahiyyat okuyup kalkılır. Sünnetlerin üç ve dördüncü rekatlerinde Fatiha'dan sonra zamm-ı sure okunur. Farzların üçüncü ve dördüncü rekatlerinde yalnız Fatiha okunur. Zamm-ı sure okunmaz. Akşamın farzı da böyledir. Yani üçüncü rekatinde zamm-ı sure okunmaz. Vitrin üç rekatinde de Fatiha'dan sonra zamm-ı sure okunur. Sonra tekbir getirip eller kulaklara kaldırılır. Sonra kunut duaları okunur. Gayri müekket olan ikindinin ve yatsının önceki sünnetleri de diğer dört rekatli sünnetler gibidir. Ancak ikinci rekattan sonraki oturmada tahiyattan sonra Allahüm mesalli ve barikler de okunur. Yalnız kılan kadının namazı. Mesela Sabah namazının sünnetini şöyle kılar. 1. Vücudun şekli belli olmayacak şekilde tepeden tırnağa kadar örtünür. Yalnız eller ve yüz açık kalır. Namazda okuyacağı sure ve dualar daha evvel anlatılan yalnız kılan erkeğin namazı gibidir. Farklı kısımları ise şöyledir. A. Elleri erkekler gibi kulaklara getirmez elleri omuz hizasına getirerek niyet eder, tekbir alır, elleri göğsü üzerine bağlar, namaza başlar. B. Rükûda tam düz durmaz. C. Secdede dirsekleri yere yayar. D. Teşehhütte uylukların üzerine oturur. Yani sağ ve sol ayaklar sağ tarafta olup, sol uyluğu üzerine oturur. Namazda kadınlar için iyi örtülü olmanın en kolay şekli, ellerini de örtecek geniş bir başörtü ve ayaklarını da örtecek geniş ve uzun bir etekliktir.